Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, bambaşka böyle değişik, manyak, ilginç, yapışkan bir oyunun içerisindeyiz. Ee, sıfırdan uzmanlığa nasıl gidilir? Evet, e, slime, slime, Rachel mı? Slime, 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 slime. Bir slime'lı slime'lı bir oyun. Evet arkadaşlar, slime'lı slime'lı bir oyunun içerisindeyim. Sıfırdan uzmanlığa nasıl gidilir? Ee, <laughs> Azrail gelmiş hemen. Azrail geldi. Azrail. Aman kaçalım. <laughs> Evet arkadaşlar, slime oyunun içerisindeyiz. Popülerlere giren, son zamanlarda çıkmış eğlenceli bir oyun. Tycoon oyunu. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hemen başlıyoruz. Sıfırdan uzmanlığa nasıl gidilir göreceğiz bakalım. Ee, lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Like atın arkadaşlar, like atın. Oyun değişik bir oyuna benziyor. Güzel bir oyuna benziyor. Ee, ben diğer hesabımdan biraz oynadım oyunu ve beğendim. Gerçekten beğendim. Zaman geçirtiyor yani. Onun için sonuna kadar izleyin. Bakın şimdi burada iki tane slime arkadaşlar hop yapıyor, slime çıkartıyor. Biz bu slime'ları buradan topluyoruz. Buraya koyuyoruz. Burada bize e, para veriyor. Artı bir, artı bir, artı bir. E, şu an gördüğünüz gibi iki tane slime'ımız var. Hop şöyle gösterelim. İki tane slime'ımız var ve sadece bir dolar bir dolar kazanıyoruz. Evet, e, bir dolar bir dolar kazanıyoruz şimdilik. Buradan slime'ları geldikçe topluyoruz. Buraya götürüyoruz. Bu da burada bize slime yapıyor. Rate bir, bir, bir bölü S N bilmiyorum arkadaşlar. Oyun yüz beş, gel, hoş geldin. Evet arkadaşlar, e, oyunuma gelen herkes hoş geldi. E, join'im açık olduğu için, e, her şeyim açık olduğu için arkadaşlar girebiliyorsunuz. E, bir şey gösterecekmiş bana. Gel göster bakayım, göster. Heh, ne? Gel göster. Bunda da mı hack var? Bunda da mı hile var? Ne var? Göster. Ana! Lan! Ben oyunda bunu görmemiştim. Aa! Sağ ol. Anne bak ben bunu görmemiştim. beş beş yapıyordum ben. Adamlar onu oraya gizlemiş olan. Evet arkadaşlar, şuradan slime'larımız doldu. Hop şuradan slime'larımızı alalım. otuz dolara şuradan e, artı beş slime çıkartıyoruz. Hop. Bu beş tane slime'ı geliyoruz burada. Merge yapıyoruz. Biriktiriyoruz. Ondan sonra falan filan. Dayı ne, ne, ne bir şey dedi. Bir dakika. Daha yeni yayın, he, yayından hemen sonra e, videoya geçtik arkadaşlar. Yarının videosunu hazırlıyoruz. Evet. E, gayet eğlenceli bir oyun. Biraz Robux harcayacağız bu oyunda arkadaşlar. E, artı üç slimes, artı yetmiş beş slimes'la başlayalım. Artı yetmiş beş tane slimes alalım bakalım. E, biraz hızlı geçmeye çalışacağım oyunun bu kısımlarını. Birazcık. Ho ho ho! Allah Allah! Yağıyor be! Yağıyor, yağdır Mevlam su. Yok slime. Çok çabuk doluyor arkadaş burası ya. Hop. Olololololo. Slime'lara bak. Helal olsun be. Helal olsun. Yağdır yağdır Mevlam su yağdır. Allah Allah. Ne yaptın lan Hayati? Ne yaptın sen? <laughs> Şuna bak. Depelere kadar çıktı lan.
Hop artı beş slime'da, artı beş daha, artı beş daha. Yetiyor mu lan? Yetmiyor lan, paramız yetmiyor lan. <laughs> Oğlum artı bir ile olmaz ki bu kadar. Çok fazla para kazanamayız. Hop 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 hop. Şurayı da arttırmamız lazım. Şu rate var ya, şu rate'i de arttırmamız lazım. Hop hop hop. Efendim dayım, dayım bir dakika, oyuna kaptırdım. Dayı ne yaptın? Vallahi e, içinden geçtim birazcık oyunun ya. Evet arkadaşlar buradan e, birazcık şey yaptık, içinden geçmiş olduk oyunun. Şimdi bunların hepsini böyle kat kat yaptık ya, gördüğünüz gibi. Kocaman bir slime ordumuz oldu. Şimdi bunu merge yapacağız. Hop! Gördüğünüz gibi gitti. Ama şu kırmızı var ya, şu kırmızı. Felaket veriyor. Bak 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 kaç veriyor? Hop! dört yüz seksen altı tane veriyor. Evet. Burayı biraz hızlı geçmek için şu rate'i de biraz hızlı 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 hop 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 hop. Yapıştır rate rate rate. yüz elli beş dolar. Ya çok yavaş yapıyorsun rate. Rate çok yavaş yapıyor arkadaşlar. Şimdi biz o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Artı üç slimes, artı üç slimes da e, auto collect, auto deposit, e, double joins. Evet evet video abicim, evet evet video, evet evet. Evet. Video. Arkadaşlar evet video. Şimdi artı on slimes yetmiş dokuz e, Robux. Benim kaç Robux'um kaldı acaba? Şuradan bir bakalım bakalım. Hop. Hop. on slimes daha geldi. Ondan sonra iki yüz kırk dokuz artı yetmiş beş slimes daha yapacağım. Yapacağım ya. yetmiş beş daha gidiyor. Hop. Allah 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 Allah. Yağdırın lan. <laughs> Vallahi slime'ları yağdırıyoruz ya arkadaşlar ya. Hop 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 hop. Droplet'in içerisine atıyoruz şimdi. Onlar da bize slime yapıyor. Lan yağıyor lan, toplayın lan. <laughs> Vallahi güzel yağıyor ha. Hadi topla topla topla. Hop. Toplayın, yardım edin oğlum. Video video demeyin ya. Yardım edin ya. Ya bu kadar bir slime'sı nasıl toplayacağız ya? Hop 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 hop. dokuz nokta yedi K oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan gideceğiz, ne yapacağız biliyor musunuz? Şeyine doğru. Videonun sonuna doğru. Burayı biriktirdikten sonra bir seferlik bütün şeyi e, bir anda yapacağız. Şuradan şöyle hop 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 hop. Bir sonraki e, videoda da diğer şunları da alırım. Şu Robux'la şunları alacağız arkadaşlar. Abone olun, like atın. Abone olun, like atın. Slimes'ları toplayın. Toplayın, toplayın, toplayın. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. iki dakika sonra şuradaki bütün parayı bozduracağız. Artı bir, artı bir. Ya artı bir çok az aslında. Ee, en son merge yapacağım biraz sonra. Şuradan hop. Şunu şimdilik aldık. Hop. İçerideki parayı bozdurduk. on yedi nokta sekiz K yaptı. Şimdi bunu da hop birleştirdik.
Vallahi Allah Allah. İki tane kırmızımız oldu. Şimdi buradan geldik. Bunu böyle yaptık. Şu arkada şey vardı. Ne vardı arkada? on sekiz K. yüz yirmi beş K, altmış iki K. Hmm, yirmi beş slimes, elli slimes. Bunlara paramız yetmiyor arkadaşlar. on iki buçuk hop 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 ne kadar varsa çıkarttık işte. Sonra tekrar birleştirdik. Sonra bir daha çıkarttık. Bir daha birleştirdik falan filan derken bizim şu şeyi de arttırmamız lazım arkadaşlar. Şu rate var ya, rate. Şu rate'i de arttırmamız lazım. Hop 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 hop. Şu rate'i arttıralım ki buradaki, e, e, hızı arttırması lazım. Yoksa bu hızı arttırmazsa çok yavaş. Şu var ya şu. Çok yavaş şey yapıyor, dolduruyor. Yoksa çok yavaş dolduruyor. Eh, aldığımız şeyler şuradan hop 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 yapıştır yapıştır oğlum hayatı, yapıştır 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 hop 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 boşalt bakayım şuradan gel hop. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu, ben çok beğendim. Gel bakalım, toplayalım şuradan. Allah Allah. Şu rate'i arttıralım. Rate'i arttırmazsak dediğim gibi, e, paralar çok yavaş şey oluyor. Şuradan topluyoruz. Buradan topluyoruz. Oradan paraya çeviriyoruz arkadaşlar. Hop. Paramız yetmedi, yok. Paramız yetmedi ona. Hop şuradan alalım. Ya çok yavaş yapıyor ya. Ya hadi biraz hızlı çalış ya. Hop. Şu rate'i biraz hızlandıralım, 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 hızlandıralım. üç yüz kırk dokuz, üç yüz kırk dokuz, iki yüz kırk dokuz, yüz doksan dokuz. Çok para şu an, veremem. Şu an yok. Robux'um kalmadı. Allah Allah. Gel bakayım, gel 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 gel. Şuradan depozit yapalım. Rate hızımız bir nokta sıfır beş artı dokuz rate'e çıktı. Ee, toplayalım tekrar. Mirnau, Mirnau, miau. Topluyoruz. beş nokta altı K paramız oldu. altı nokta yedi K burası artı beş slimes. Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz? Eğleniyor muyuz arkadaşlar? Bence eğleniyoruz gerçekten. Ee, ben eğleniyorum yani. Bu slime'ları toplarken çok eğleniyorum. Çünkü böyle stres atıyorum. Dayı Robux mu? Aboneler. He, Robux, Robux harcadık abim. Nasıl edik yani? Biz bunu böyle doldurmayı mı bekleyecektik? E, pro olacağız. Pro, pro. Bu oyunun prosu olacağız. Arkadaşlar oyun Allah birleştirdi mi? Birleştirsin, sıkıntı yok. Bu buradaki parayı bozana kadar ben şuradan gelin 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 gençler gelin şuradan e, oyunun şeyini gösterelim. Oyunun Hall of Fame diye bir yer var şurada. Hall of Fame. Orada oyun birincilerini falan gösteriyor. Biz bu arada parayı e, bozdurana kadar bakalım. Kimler var kimler var. Şurada adamın iki tane kırmızısı var. Şu adam biraz iyi bir şeye benziyor. Oo, şu da şu da bayağı bir şey yapmış. Burada arkadaşlar birincileri gösteriyor. Bitcoin manyağı. Bu herhalde Bitcoin'ci. Tipe bak. E, parayı basmış bu da. E, basmışım amino asidi taş gibiyim diyor. Gördüğün gibi bir de beni izliyor. Burada oyun birincileri, Lifetime Droplets'leri, ondan sonra Slime Leaderboards'leri. Evet, hepsi buralarda. Ben şu adamın şeyine gitmek istiyorum ya. Şu e, bayağı bir yukarıda duruyor. Bakayım bakayım. Gel bakayım yeğenim, sen kimsin? Sen kimsin?
Bunun yeri güzelmiş bak, beğendim. Oo, bayağı kat kat yapmış. Ben e, bozdum o katı. Gelin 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 gençler. Gelin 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 bizim yerimize gidelim. Evet. E, paramız e, birikiyor. Paramız e, artıyor. Biz de e, şeyleri biriktiriyoruz. Slime'ları biriktiriyoruz. Arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesi istiyorsanız abone olun, like atın, e, videoyu beğenin, e, yorum yazın. E, sonuna kadar izleyin. Bu kim lan? Yani nereye gidiyorsun ya? Nereye? Ben en sona atmış ya, bak hele ya. Hop geldik buraya. Şimdi şeyler, slime'larımız birikti. Şurada birikince arkadaşlar e, şey de olmuyor. Yeni slime'lar da çıkmıyor yani. Şurada birikiyorlar ya. Biriktiği zaman e, yani A F K bırakamıyorsun. A F K bırakmak için buradan auto collect, auto e, işte deposit, auto, auto, her şeyi alman lazım. Şu an yok, almıyoruz. Evet. Hepsinin autosunu alman lazım. Yoksa para birikmiyor arkadaşlar. yirmi altı nokta sekiz K, yirmi yedi K oldu. altmış iki K, yüz otuz K. Evet. E, videomuzun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Şurada yüz yirmi beş slime, yüz otuz K. E, yetiştirir miyiz? Yetiştirir miyiz? yirmi beş K'lık bir tane açar mıyız? Açar mıyız? Açtık bile. Şu aradan geçelim. Hop geçemedik. Robux'a takıldık. altmış beş ya, altmış beşmiş, ben altmış şey sandım. Hayır, param yok. Hayır, yükselmiyor. <laughs> Heh, lan aradan yine kaçamadık arkadaş ya. Evet. Bence yirmi bir K, yirmi nokta sekiz K. Abone like, abone like hep beraber. Hiç yardımcı olmayın zaten. Anca orada şey yapın. İnsan şuradan iki üç şey slime lime toplar ya. otuz altı nokta yedi K, otuz altı nokta yedi K. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar izleyenler adamsınız, kralsınız. Siz var ya, siz adamsınız adam. Buraya kadar izleyenler yazsın bakalım. İzledim dayı desin. Burayı da izledim, orayı da izledim desin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.